Sıradan cüzdanlardan sıkıldıysanız arkadaşlar çok güzel bir ürünle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz Wiwu'nun bir kartlığı Apple Bul destekli. Yani siz dilediğiniz şekilde cihazınızdan bu kartlığın da konumunu bulabiliyorsunuz. Ön tarafına 3 kart alıyor. Burada bir adet kart bölümümüz var. MicroSD kart ve SIM iğnesini de buraya koyabiliyorsunuz. Magsafe özellikle cihazın arkasına bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Şöyle açıyorsunuz. Dilerseniz dikey bir şekilde, dilerseniz de yatay bir şekilde konumlandırarak stand olarak da kullanabiliyorsunuz. Cihazın bu kısmında bir adet buton var. Buna basıyorum. Apple'ın bul uygulamasından nesneler kısmına gelip artı butonuna basıyorum. Başka nesne ekle diyorum ve buldu, bağlan diyorum. İsim veriyorum. Y olsun şu an hızlıca göstermek adına. Dilersek buna emoji de ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle emojimizi ekleyelim, sürdür diyelim ve şu anda izinleri verip kullanabiliyorum. Kayıp vesaire ettiysem ses çal diyerek bu ürünü de bulabiliyorum. Dilersem de arkadaşlar yol tarifi diyerek ürünün konumuna anlık olarak ulaşabiliyorum. Buradan da takibini yapabiliyorsunuz. Cihazın şarjını da arkadaşlar MagSafe'li bir tutucuyla ya da powerbank ile şarj edebiliyorsunuz. Şarj olmaya başladığında da burada kırmızı led lambası yanıyor. Magsafe desteği bulunmayan cihazlarda ise arkadaşlar içerisinden böyle aparat çıkıyor. Bu aparat sayesinde de kılıfınıza yapıştırarak kartlığı kullanabiliyorsunuz. Günlük hayatta kullanımı ile ilgili bir video daha gelecek. Takipte kalmaya devam edin.
Bu videoyu ise cüzdanını sürekli kaybeden arkadaşına göndermeyi unutma.